Kulübün sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Sivas'ın takımı, Sivas'ın antrenörü. Hedefimiz aynı, heyecanımız aynı, umudumuz aynı. Teknik direktörümüz Rıza Çalımbay ile üçüncü sezonda da yolumuza devam ediyoruz İfadelerine yer verildi. Her konuda anlaşma sağlanan tecrübeli teknik adam için yarın saat on iki sıfır sıfırda dört Eylül stadında imza töreni düzenlenecek. Öte yandan Çalımbay, yeni tip koronavirüs Covid on dokuz aşısının ilk dozunu yaptırdı. Sivas Numune Hastanesi'nde aşı olan Çalımbay'a, Başhekim Yardımcısı Ragıp Sarı İsmailoğlu eşlik etti.